Merhabalar. Hatice Cinci Mutfak'ta kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Sizlere ağızda dağılan kıyır kıyır bir kalburabastı yapacağız. O kadar pratik ve lezzetli ki hadi gelin bu güzel tatlının yapım aşamasına geçelim. Öncelikle şerbetimizi hazırlıyoruz. iki su bardağı şeker ve iki su bardağı suyu bir tencereye ekleyip içerisine bir limon dilimi koyup iyice karıştırıp ocağa alıp yirmi dakika kadar kaynatıyoruz. Ve hamurumuzu hazırlamaya başlıyoruz. bir çay bardağı sıvı yağ, bir çay bardağı yoğurt, yüz yirmi beş gram kadar tereyağı veya margarin, artık elinizde hangisi varsa ikisi de olabilir. Bir yumurta, bir çay bardağı kadar irmik. Evet, biraz karıştırmaya başlıyoruz öncelikle. E, ben bunun için karbonat ve e, vanilya kullanacağım sadece. Kabartma tozu kullanmayacağım. Çünkü e, kalbura bastıya ben karbonatın yakıştığını düşünüyorum. Evet, bir su bardağı kadar unumuzu eledik ve yoğurmaya devam ediyoruz. Kontrollü bir şekilde yavaş yavaş ekleyeceğim unumu. Tam olarak ne kadar un aldığını en son size ileteceğim. Şu an bir su bardağı kadar unumu eledim. Evet, ikinci su bardağımı da eliyorum. Videomu buraya kadar izlediyseniz videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı ve yeni gelen videolardan haberdar olmak için bildirim sesini açmayı unutmayınız lütfen. Beni Instagram hesabım Hatice Cinci Mutfak'ta olarak da takip edebilirsiniz. Şimdiden çok teşekkür ederim. Evet, hala un istiyor. Bir su bardağı kadar daha eliyorum içerisine. Evet, eleme işlemini yaptım. Evet, üçüncü su bardağımı da iyice yoğurmaya başladım. Karbonat ve vanilyasını da ekliyorum. Evet, toplamda üç su bardağı kullandım. Sizin kullandığınız unun kalitesine göre de miktarı değişecektir. E, kontrollü yavaş yavaş ekleyerek böyle bir hamur elde edebilirsiniz. Evet, şimdi bir e, nihale böyle bir petek modelinde e, öyle bir nihale kullandım. Siz isterseniz rendenin arkası ya da gerçek bir halburunuz varsa halbur olarak da kullanıp bu şekli verebilirsiniz. Evet, fındıktan daha büyük bir parça alarak e, elimle yayıp içerisine e, cevizi koyup elimle basıp şeklini verip bu şekilde hazırlıyorum. Dediğim gibi çok pratik, çok kolay. Bir, bir buçuk saat içerisinde hamuru yoğurup hazırlayabilirsiniz. Soğuyup dinlenmesine gerek yok. Her şeyiyle çok pratik, çok kolay ve aşırı lezzetli bir tatlıdır. E, mutlaka tavsiye ediyorum denemenizi.
E, sunumunu da güzel yaparsak çok güzel, göz dolduran, damakları da şenlendiren bir tatlı olacaktır. Evet, dediğim gibi e, bu şekli vermek için rendeniz varsa rende e, ya da e, elek ya da hiç bu şekli vermeden de yapabilirsiniz. E, ama tabii ki adını bu şekilden aldığı için e, bu şekilde de vermek kolay. Şu bu aparatlar e, her yerde bulunabiliyor. E, bence nihale olarak satılıyor. Bunu bu şekilde alıp kullanabilirsiniz. Kalbura bastı tatlısı Osmanlı mutfağından günümüze gelmiş güzel bir tatlıdır. E, eskiden köylerde ve halen kullanılan e, kalbur elekleri vardır. İri tahılları elemek için kullanılan e, bu kalburlara bastırılarak şekil veriliyordu. E, o yüzden adı da kalbura bastı olarak kalmış. Evet, tatlılarımıza şekil vermeye devam ediyoruz. Siz isterseniz ben ceviz kullandım içine. E, fındık, fıstık ya da herhangi üzüm kullanabilirsiniz. Ama orijinalinde tabii ki e, ceviz vardır. Ama siz istediğiniz malzemeyi kullanabilirsiniz aynı hamurdan. Evet, hamurlarımızın da sonuna gelmeye başladık. E, zaten şerbetin de altını kapattım, onu soğumaya bıraktım. E, fırınımızda da e, tatlımız pişerken şerbetimiz de iyice soğuyacaktır. E, çünkü şerbeti soğuk kullanacağız. Evet, tepsimize diziyoruz. Hepsini alacağı bir tepsi buldum kendime. Evet, bütün tatlımı bu tepsiye dizdim ve bir seferde pişirebileceğim. Şerbetlemesi de daha kolay olacaktır. Evet, çok güzel kızardı. Üzerine hiçbir şey sürmediğimiz için tabii ki böyle yumurta falan e, kızarması bu kadar oluyor. Evet, soğuk şerbetimizi de döktükten sonra e, çekmesi için bekliyoruz. O arada da ben üzerine toz fıstık ekledim. Evet, çok pratik, dediğim gibi kısa sürede işte yaptık. Çok da güzel oldu, çok lezzetliydi. Denemenizi tavsiye ediyorum. VİDEOMU BEĞENMEYİ, kanalıma abone olmayı ve yeni gelen videolardan haberdar olmak için bildirim sesini açmayı unutmayınız. Küçük de olsa bir yorum eklerseniz çok sevinirim. Yeni videolarda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.